Evet, merhaba arkadaşlar. Evet, bu videomuzda arkadaşlar eşitsizliğin temeli olan, eşitsizliğe temel atacağımız ortalama fonksiyonlarının göreceğiz. Ortalama eşitsizliklerini göreceğiz daha doğrusu. Fonksiyonu cebirsel incelemesine göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar biz önce geometrik olarak bu ortalama eşitsizlikleri göstereceğiz. Ondan önce buna biz karesel ortalama en büyüktü biliyorsunuz. Neydi formülü? A kare artı B kare bölü 2 kök içerisinde. Ondan sonraki 3 tanesine zaten Pisagorik ortalama diyoruz. Yani eşitsizliklerin temeli diyebiliriz. Aritmetik ortalama o neydi? A artı B bölü 2. Ondan sonra ne vardı arkadaşlar? Karesel ortalama, aritmetik ortalama, geometrik ortalama, en sonunda ne vardı? Harmonik ortalama. Bir de ne vardı arkadaşlar? Bir de ne vardı? Evet, A çarpı B kök içerisindeydi. Bu da neydi? 2 bölü 1 bölü A artı 1 bölü B. Harmonik ortalama. <clears throat> Eşitsizliklerin en temelidir arkadaşlar. Bunu biz çoğu sorularda, eşitsizliklerde ispatlarken de çok kullanıyoruz. Onun için hem geometrik olarak inceleyeceğiz hem cebirsel olarak inceleyeceğiz. Evet, şimdi geometrik olarak hemen bir yarım dairede gösterelim önce. Şöyle bir yarım dairemiz olsun arkadaşlar. Şöyle bir yarım dairemiz olsun. Tam şu köşe yarım daireyi tam ortadan ikiye bölelim. Şurası O merkezli çember olsun. O merkezli yarım çember verilsin. Çember verilsin. Bu O merkezi olduğu için arkadaşlar şuralar birbirine eşit yarıçap. Şuradan bir nokta alıyorum arkadaşlar. Şurası A olsun, şurası O, şurası B olsun, şurası C olsun, şurası da D olsun. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle bir dikme indirirsem arkadaşlar iki sayı olsun, bu sayılar ne olsun? Buraya kadar hepsi X olsun, burası da Y olsun. Değil mi? Şimdi arkadaşlar şurada ben şöyle bir birleşim yaparsam Ve şöyle bir birleşim yaparsam. İlk baştan başlıyorum arkadaşlar. Pisagor teoremi uyguluyoruz. Burası x artı y çap olduğu için yarıçap AO ne olur arkadaşlar? AO yarıçap olduğu için x artı y bölü 2 olur. Bu da nedir? Aritmetik ortalama. Aritmetik ortalama. AO x artı y bölü 2 olur. Peki OB de x artı y bölü 2 olur mu? Yarıçap olduğu için olur. Ben şu A, B, C, D, şuraya da E dersem arkadaşlar. BE'yi bulabilir miyim Pisagor uygularsam? Evet, bulurum. Ama ondan önce şu AOA, AOE üçgenine Pisagor uygulayalım. Yani buranın hepsi x artı y ise, şu yarıçap x artı y ise bölü 2 pardon. X artı y bölü 2 ise buraya ne kalır arkadaşlar? X eksi y bölü 2 kalır. AOE üçgenine Pisagor uygularsam AE'yi bulabilirim. AE nedir? X artı y'nin karesi, x artı y'nin karesi artı x eksi y'nin karesi değil mi? Karelerini alırsak 2x y'ler birbirini götür. 2x kare artı 2y kare bölü 4 yapar değil mi? 2x kare, evet. AE ne yapar arkadaşlar? X kare artı y kare bölü 2 kök içerisinde yapar. Biz buna ne diyoruz? Aritmetik ortalama, karesel ortalama, KA diyelim direkt. KO. Evet, şimdi neyi bulduk? Karesel ortalamayı bulduk. Aritmetik ortalamayı bulduk arkadaşlar. Neyi bulacağız şimdi? Geometrik ortalama, yani şurayı. Yine buraya Pisagor uygularsak buranın ne olduğunu biliyoruz. X artı y bölü 2 olduğunu biliyoruz. Yani BE'nin karesi neydi arkadaşlar? Pisagor uygularsak OEB üçgenine Pisagor uygularsak nedir o da? X artı y bölü 2'nin karesi eksi x eksi y bölü 2'nin karesi. O da ne yapar BE? Ne yapar? X kare artı y kare, x kare artı y kareye gider. X y kalır. BE ne yapar arkadaşlar? Direkt kökünü alalım. Biz buna da ne diyoruz? Geometrik GO diyelim. Hiç uğraşmayalım. Geometrik ortalama diyoruz. En son harmonik ortalama kaldı arkadaşlar. Harmonik ortalamada da şuradan bir dikme indiriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir dikme indiriyoruz. Biz şurayı bulmaya çalışacağız. Öklit yan kenar bağıntısı yine benzerlikten ispatlanabilen Öklit yan kenar bağıntısı. Yani şu küçük üçgenle büyük üçgeni benzetirsek arkadaşlar. BE'nin karesi eşittir. Nedir? A, B, C şuraya H dersek BH çarpı BH çarpı BO.
BE'nin karesi zaten XY olduğunu biliyoruz değil mi? Şurada bulduk BE'nin karesini. BH bunu bulacağız. BH'ı bulacağız. Çarpı BO x artı y bölü 2. İçler dışlar çarptığımda 2xy bölü x artı y eşittir BH'tan. Evet, bu da ne oluyor arkadaşlar BH'ımız? 1 bölü 2 bölü 1 bölü x artı 1 bölü y. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Harmonik ortalama oluyor. Harmonik ortalama. Evet. Tüm fonksiyonları gösterdik arkadaşlar. Şimdi bunların sıralamaları nasıl yapacağız ona bakalım. Şimdi en büyük üçgende arkadaşlar karesel ortalama. Şurası bakın aritmetik ortalama. Şurası karesel ortalama. Şurası geometrik ortalama. Burası da nedir? Harmonik ortalama. Şekillere bakacak olursak arkadaşlar şu AOE üçgeninde karesel ortalamanın neyden büyük olduğunu biliyoruz. Aritmetik ortalamadan büyük olduğunu biliyoruz. Çünkü hipotenüs en büyüktür. Dik üçgende hipotenüs en uzun kenardır. O zaman AE büyük AO dersek karesel ortalamanın da neyden büyük olduğunu biliriz? Aritmetik ortalamadan büyük olduğunu biliriz. Sonra arkadaşlar şu üçgene bakarsak burası aritmetik ortalama yarıçap x artı y bölü 2. O zaman aritmetik ortalama geometrik ortalamada ne olduğunu buluruz yine hipotenüsten dolayı geometrik ortalamadan büyük olduğunu buluruz. En son şu BEH üçgenine bakarsak arkadaşlar, BEH üçgenine bakarsak hipotenüs her zaman şu dik kenarda nedir? Büyüktür. Yani geometrik ortalama harmonik ortalamadan büyüktür. Şu üzerine yazacak olursak arkadaşlar şuraya biz aritmetik ortalama dedik. Şuraya biz karesel ortalama dedik. Şuraya biz harmonik ortalama dedik. Şuraya da biz ne dedik? Geometrik ortalama dedik. Evet. En son şu küçük üçgende geometrik ortalama şurası harmonik ortalamadan büyük olduğunu görürüz. Ve en sonda harmonik ortalama olarak yazarız. Evet. Çok çok önemli, çok kullandığımız bir eşitsizliği geometrik olarak arkadaşlar incelemiş olduk. Evet, şimdi başka bir şekilde inceleyelim. Bir yamuğun içerisine koyarsak nasıl olur bakalım. Evet, şimdi bir yarım daireye koyduk. Hipotenüs en büyük kenar olduğunu faydalandık. Şimdi de bir yamukta inceleyelim. Yamukta incelerken arkadaşlar önce tek tek göstereceğiz. Sonra hepsini birden toplu bir şekilde tek bir yamuğa sığdıracağız. Evet, bunun için hemen bir yamuk çizelim. Hemen bir yamuk çizelim. Evet, bir tane daha çizelim. Şuraya bir tane daha çizelim. Aynı yamuk arkadaşlar. Hepsini çiziyorum. A, B, C, D. Tam karesel ortalama alıyorum. Sıralamaya göre gidiyorum. Karesel ortalama için arkadaşlar ne olması gerekiyor? Alanların eşit olması. Yani burası A ise buranda ne olması gerekiyor? A olması gerekiyor. Ben buraya AB dersem Ya da şöyle diyelim. Standart A, B diyelim. Tabii B'yi nasıl alıyoruz? B büyük A olarak alıyoruz. Çünkü B daha uzun, şekilsel olarak daha güzel görünsün diye. Buradan arkadaşlar şuraya x dersek nasıl bir şey vardı? Şunu uzattığımız zaman arkadaşlar x kare eksi a kare bölü x kare eksi a kare bölü b kare eksi x kare neye eşit oluyordu? A bölü a'ya eşit oluyordu. Bu nereden çıkıyordu? Benzerlik oranının karesi alanlar oranına, şu AB'yi uzattığımızda arkadaşlar benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşittir. Oradan bulabiliriz. A bölü A'lar 1 olduğu için x kare eşittir a kare artı b kare bölü 2 olur. 2x kareyi de 2'ye böldük. X ne olur? A kare artı b kare bölü 2 kök içerisinde olur. Evet, bir ilk karesel ortalamamızı bulduk. Ne yaptık? Bir yamuğu iki eşit alana böldüğümüz zaman karesel ortalama çıkıyor arkadaşlar. Bir yamuğu iki eşit parçaya bölüyormuş karesel ortalama. Evet, bu birincisi. İkincisi AB dersek bu standart arkadaşlar. Şu ABC de her zaman standart. Şu EF diyelim şuraya. Orta taban. Eğer orta taban alırsak ne olur arkadaşlar? Yani burayı buraya eşit, burası da buraya eşit olursa x'i ne olur arkadaşlar? X yani A, B, C, D, E, F, G, H ne olur? X A artı B bölü 2. Bu da aritmetik ortalama zaten. Hiç açıklamaya gerek yok. Üçüncüsü A, B, C, D. Biz iki yamuğu birbirine benzer alırsak arkadaşlar. İki yamuğu birbirine benzer alırsak ne olur? Bakalım, inceleyelim. Evet, iki yamuk benzer. Değil mi? İki yamuk benzerse şuraya A idi yine geleneği bozmadan. Şurası B idi. A bölü X neye eşit olacak arkadaşlar? X bölü B'ye eşit olacak. Burada ne yapar? X eşittir kök A, B. İki yamuğu benzer aldık arkadaşlar. A, B, C, D, E, F, G, H, K, L olsun bu da. Evet. Bu da geometrik ortalama. Karesel ortalama, aritmetik ortalama, geometrik ortalama bir tane kaldı. O da nedir? Harmonik ortalama. Harmonik ortalama yine arkadaşlar köşegenleri birleştiriyoruz. Şöyle şöyle bir köşegen alıyoruz. Şöyle bir köşegen alıyoruz. Köşegenleri birleştirdiğimizde arkadaşlar şu uzunluk bize neyi verecek? K, L, M, N. M, N uzunluğu paralel tabii ki bunlar. Şunları şöyle gösterelim. Yamukta aldığımız için paralel.
Evet. MN'de şöyle bir paralellik çiziyoruz arkadaşlar. Yine geleneği bozmadan A, B diyoruz arkadaşlar. Şu x'i bulacağız. Şu MN neydi? Şuraya hepsine x dersek şurası ne olur? X bölü 2'ye x bölü 2 olur değil mi? Eğer x bölü 2 ise benzerlikten b'nin b artı a'ya oranı, şurası AK, şurası BK olur arkadaşlar. B'nin b artı a'ya oranı, b artı a'ya oranı eşittir. B'nin b artı a'ya oranı x bölü 2'nin a'ya oranı. X bölü 2'nin a'ya oranı. Buradan x ne çıkar arkadaşlar? X eşit 2ab bölü a artı b. O da eşit 1 2 bölü 1 bölü a artı 1 bölü b. Evet, bu da harmonik ortalama 1, 2, 3, 4 oldu. Şimdi arkadaşlar, evet, hepsinin tüm fonksiyonları bulduk. Birincisi hemen bahsedelim. Birincisi eşit alana bölüyoruz arkadaşlar yamuğu. Yamuğu eşit iki alana bölüyoruz. Paralel bir doğruyla tabii ki. İkincisinde orta taban belli zaten. Üçüncüsünde biz iki benzer yamuğa ayıracak şekilde x'i seçiyoruz. Yani a bölü x, x bölü b olacak şekilde. Üçüncüsünde arkadaşlar köşegenlerin birleşiminden yeni bir paralellik çiziyoruz. Böylece MN'yi de bulmuş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ben bunların sıralama yaparken arkadaşlar neyi kullanacağım? H1 bölü H2. Yani ben şuraya bir dikme indirirsem şöyle hepsine ve şuraya H1, şuraya H2 dersem, şuna da indirirsem, buraya H3, buraya H4 dersem, şuna da aynı şekilde indirirsem arkadaşlar, buna H5, buna da H6 dersem, aynı şekilde şuna da indirirsem arkadaşlar, şöyle şuna da indirirsem, buna H6, H7, H8 dersem arkadaşlar. Evet, bu yüksekliklerin oranı ne kadar büyükse arkadaşlar şekil o kadar ne yapıyor? Aşağı iniyor ve o kadar büyüyor. Yani H1 bölü H2 oranı en büyük olan fonksiyon en büyüktür, değil mi? Böyle diyebiliriz. Evet, şimdi şöyle yazalım. Aritmetik ortalama, karesel ortalamanın H1 bölü H2'si nedir bulalım. Hemen bulalım. Karesel ortalama H1 bölü H2'si nedir arkadaşlar? Alt tabandan fazla olduğu için A bölü B'den büyüktür arkadaşlar. Yani nasıl yapabiliriz burada? H1 bölü H2 birden büyüktür pardon. H1 bölü H2 nedir? Birden büyüktür. Yöntem olarak neyi kullanabiliriz?
Evet, alanları eşitse arkadaşlar şurada A bölü B'yi bulabiliriz. Nedir A bölü B? A artı X çarpı H1 bölü B artı X çarpı H2 eşittir ne arkadaşlar? 1'e. Alanlar oranı 1'dir değil mi? Buradan H1 bölü H2 ne yapar arkadaşlar? H1 bölü H2 A artı X bölü B artı X yapar. X neydi? A kare artı B kare bölü 2 değil mi? X de A kare artı B kare bölü 2. İkisinin de X olduğu için arkadaşlar üstteki H1 bölü H2 pardon B artı X bölü A artı X. B artı X bölü A artı X. Evet. B artı X bölü A artı X. Burada X'leri bulmaya gerek yok arkadaşlar. A'lı B'li zaten aritmetik ortalama oluyor. Buradaki mantık arkadaşlar, bakın büyüğü küçüğe bölmüşler. B daha büyük olduğu için büyüğü küçüğe bölmek ne demek? Birden büyük demek arkadaşlar. Birden büyük demek. Evet, aritmetik ortalama. Aritmetik ortalama. Evet. Yani H3 bölü H4 zaten bu basit orta taban olduğu için nedir direkt arkadaşlar? 1'dir. Direkt 1'dir. Geometrik ortalama eşittir. Benzerlik oranı neydi arkadaşlar? Yükseklikleri oranla da eşittir. Yani A bölü X <coughs> A bölü X eşittir H5 bölü H6. H5 bölü H6. X yerine kök AB yazarsak arkadaşlar ne yapar? Kök A bölü kök B yapar. Evet, H5 bölü H6'yı ne yapıyoruz arkadaşlar? Kök A bölü kök B diyoruz. Ya da şöyle yazalım. Kök içerisinde A bölü B. En sonda neydi arkadaşlar? Harmonik ortalama. En sondaki harmonik ortalama. Evet, bu da neydi arkadaşlar? H7 bölü H8. H7 bölü H8 eşittir kaçtı? Direkt benzerlik var zaten. A bölü B. Hiç uğraşmaya gerek yok. Bunları sıralayacak olursak arkadaşlar. Şimdi H1 bölü H2 birden büyük. O zaman karesel ortalama nedir? Hepsi birden küçüktür. A bölü B birden küçüktür. A bölü B, kök A bölü kök B birden küçüktür. A bölü B çünkü biz A, B'yi büyük almıştık. Bu da birden küçük. Bu da 1. Bunlar birden küçük. Bu da 1. O zaman karesel ortalama nedir arkadaşlar? En büyüktür değil mi? Evet. Ondan önce şu H'ları sıralayalım. Ondan sonra onları sıralarız.
Şimdi H1 bölü H2 en büyük dedik. Ondan sonra nedir arkadaşlar? H3 bölü H4 değil mi? Bunu nasıl kurduk? Bir daha söylüyorum arkadaşlar. H1 bölü H2 ne kadar büyük olursa bu bizim değişken bir fonksiyon şöyle aşağı daha çok gelecektir. Çünkü H1 bölü H2 büyük oldukça burası aşağı geliyor değil mi? Aşağı geldiği için büyük olduğu için de ne olacak? H1 bölü H2 ile bu uzunluk doğru orantılı. Aşağı indikçe H1 bölü H2 ne olacak? MN ya da o orta kısım aldığımız uzunluk ne olacak? Büyük olacak. O zaman biz H1 bölü H2'yi oranlarken aslında bunu da oranlamış oluyoruz. Onun için H1 bölü H2 bizim için arkadaşlar direkt o doğruların sıralamasını verecek. H1 bölü H2 burada birden büyük çıktı. 1 çıktı. Şimdi bu da ikisi birden küçük. Bunları nasıl sıralayacağız ona bakalım. Şimdi arkadaşlar A bölü B basit kesir olduğu için arkadaşlar kök A bölü kök B A bölü B'den daha büyük. Tabii bu basit kesir olduğu için. Bileşik kesir olsaydı tam tersi olurdu biliyorsunuz. Basit kesir olduğu için şu birden büyüktü zaten değil mi? H1 bölü H2 en büyük, birden büyük. H1 bölü H2 en büyük. Eşit tabii, eşitlik de var. Ondan sonra H3 bölü H4 1 olduğu için H3 bölü H4. Ondan sonra arkadaşlar geometrik ortalama yani kök A bölü B, A bölü B'den daha büyük olduğu için H5 bölü H6. <clears throat> En sonda H7 bölü H8 olur. Evet. Bu yüksekliklerin oranı büyük olması demek ne demek arkadaşlar? Ne demek? Tabii ki karesel ortalamanın en büyük olduğunu gösteriyor. Ondan sonra aritmetik ortalamanın en büyük olduğunu gösteriyor. Ondan sonra geometrik ortalama, en sonunda da nedir arkadaşlar? Harmonik ortalamayı verir bize. Evet. Böylece bu geometrik kanıtımızı da burada tamamlamış olduk. Evet, bir daha tekrarlıyorum arkadaşlar. 3 tane Pisagorik ortalama bir de karesel ortalamadan bahsettik. Bu 3 Pisagorik ortalama aritmetik, geometrik, harmonik. Bu Pisagorik ortalamalar arkadaşlar, eşitsizlikler, Pisagorik eşitsizlikler. Eşitsizlikleri ileride eşitsizlik ispatı yaparken çok çok başvurduğumuz kurallardır. Evet, ikili olarak geometrik incelemesini yaptık. Evet, gelecek videoda arkadaşlar, cebirsel incelemesini yapacağız. Evet, görüşmek üzere, esen kalın.